Ve şu anda Kuzey de üstünde gördüğünüz üzere hiçbir şey olmuyor. Tak tak tak. Oh aşkım kırdım. Aşkım niye kırıldı bu?
Neyi kırdın?
Şurasını kırdım aşkım.
Dur, netleyemedim.
Kuzey kırdım.
Hiç de sağlam değilmiş değil mi?
Sağlam değilmiş. O kadar kullandık, sağlam çıktı. Neden böyle oldu? Kuzeyin yolcularından herkese merhaba. Bugün e, çok merak ettiğiniz kamp ürünümüzü size anlatacağız. Gerçekten evet, Kuzey de bir şeyler söylemek istiyor bu konuyla ilgili. Çünkü Kuzey de bunu test etti. Siz de biliyorsunuz ki daha önceki kamp videolarımızda görmüştünüz. Ee, bizim için neden bu kamp e, masasını tercih ettiğimizi anlayacaksınız. Çünkü önemli olan katlanabilir, katlanabilir olmasıydı ve taşınabilir olmasıydı. Çünkü her yere e, gitmesi gerekiyor. Hani bazen biz belki araçsız yürüyebileceğimiz yerlerde olacağız. O yüzden kolay taşı. Hani hafif. Evet, Kuzey de diyor. Hafif ve sağlam olması gerekiyor. Çünkü Kuzey'in gazabına e, uğrayabilirdi. O yüzden bugün de o çok merak ettiğiniz masayı sizler için inceleyeceğiz. Nereden aldığımızı, ne kadar aldığımızı söyleyeceğiz. Kuzey e, dayanamıyor ve açmaya başladı. Anneciğim ben yardım edeyim sana. Şimdi biz bunu A yüz bir'den aldık. Hem ucuzdu, yani uygundu bizim için. Dolayısıyla tercih etmemizin en büyük sebeplerinden biri de oydu. Diğer bir sebebi de şimdi bunu e, almaya gittiğimizde e, başka çeşitleri de vardı. Yani bunu diğer seçenekleri de mevcuttu ama özellikle bunu tercih etmemizin sebebi e, hem daha dayanıklı görünmesi hem de metal aksamının diğerlerine oranla daha sağlam görünmesiydi ki gerçekten öyleymiş. Çünkü kullandık, denedik, siz de gördünüz. Öncelikle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi parçalı. Buradan başlayacağım açmaya. Kuzey Bey de bana müsaade ettiğine göre o başka şeylerle ilgileniyor şu anda. Şöyle göstereyim. Katlanabilir. Ve araları yaylı. Yani kesinlikle e, kırılmıyor. Onları sakla, tamam mı anneciğim? Tut bunları. Tut. Evet, sakın bırakma. Şimdi bunu böyle ters çevirip bırakıyorum. Şimdi bacakları ve bu araları birleştiren boruları mevcut. Hayır, üstüne çıkmıyorsun Kuzeyciğim.
Şöyle boruları içinden çıkıyor. Şimdi bu borularını e şu anda Kuzey de üstünde gördüğünüz üzere hiçbir şey olmuyor. Tak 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 yani. Tak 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 yap Kuzey. Tamam. Şimdi in anneciğim aşağıya. Hı. Şimdi şöyle bir ayağı var bunun. Şöyle açacağım şimdi sizler için. Hı. Bunu zaten kendi boyutuna, masanın kendi boyutu şeklinde şu lastikler kaybolmasın ayarlamak zorundasınız. Zaten o kendi kendine açılıyor. Ondan sonra bunu gelip şuradaki borulara yerleştiriyorsunuz. Birini başına, diğerini de şöyle açıyorum. Sonuna. Aynı şekilde dört şeyi de kenarlarına sabitleyip harika bir şekilde gördüğünüz gibi sağlam. Bence tek dezavantajı, şimdi biz bunun üzerinde yemek yapıyoruz, e, yemek yiyoruz ve üzerine kırıntılar kalabiliyor. Dolayısıyla en büyük problemlerden bir tanesi üzerinin tırtıklı olması ve e, silerken leke kalmasın diye çok uğraşıyoruz ve aralarında bir şey kalmasın diye çok uğraşıyoruz. Hatta yıkamaya falan çalıştık. Ama hani e, suyu hemen çekmiyor, su hemen kurulanmıyor. Ya güneşin altında biraz bekletmek zorunda kaldık. O yüzden tek bence dezavantajı e, üzerinin tırtıklı olması. Belki kaymaması için güzel bir yöntem. Hani üzerine bir şey koyduğunuz zaman e, kaymıyor ama temizleme konusunda e, bayağı bir problem yaşamıştık bu konuda. Ama sağlamlığı, kullanışlığı konusunda bence tam bizim için üretilmiş bir şey diyebilirim yani. Değil mi Kuzey? Oy, kafa gitti.
Evet, fiyatını da söyle.
Evet. Çok merak ettiğiniz fiyatıysa altmış dokuz doksan mıydı? Tam tamına Samet Bey'den de teyit aldıktan sonra, çünkü insan hafızası unutabiliyor. altmış dokuz doksan aldık. Yani yetmiş lira diyebiliriz. Ee, şu anda var mı bilmiyorum. Var mı Samet?
Ee, A yüz birin bu deniz kenarlarında veya işte Hı hı.
Sezonluk e, malzeme satan yerlerinde mevcut. Hala
Bu bilgiyi de bize A yüz bir'de çalışan biri verdi. Hani şehir içindeki A yüz bir'lerde bulamayabilirsiniz ama e, işte sahildeki veya işte böyle piknik alanlarına yakın yerlerdeki A yüz bir'lerde.
ya daha çok yazlık e, A yüz birlerde diyebiliriz o zaman, değil mi?
Ha öyle dedi işte o da tam aslında, evet.
Heh. Yazlık A yüz birlerde. Şimdi bu mahalle aralarındaki A yüz birlerde olmayabilir ama yazlık yerlerdeki A yüz birlerde e, bu ürünü ve daha çok buna benzer e, kamp ürünlerini bulmanız kolay. Biz oradan aldık. Gayet memnunuz.
E, yani inşallah başına bir şey gelmez ama gelirse yine tercih edeceğimiz böyle bir masa olur yani. Bence siz de kullanabilirsiniz. Neden olmasın? Kampa gittiniz, üzerinde yemeğinizi hazırladınız. Sonra bir güzel sevdiklerinizle birlikte bu masada hazırladığınız yemekleri itinayla yediniz. Sonra kampınız bitti ve eve döneceksiniz. Bu masayı nasıl toplayacağız? Mantık çok basit. Aynı e, kurulduğu şekilde toplanıyor ama yine de göstermekte fayda var. Önce üst tabakasını böyle tek tek çıkartıyorum. Sonra şöyle bir saniye yani elini çek anneciğim, elini çek. Hı. En son kısım böyle kalıyor. Kamp boyunca bu lastikleri kolunuzda tutmuyorsunuz tabii ki. Ama ben Kuzey kaybediyor diye hemen koluma geçirmiştim. Yani ikinci bir kişiye gerek olmadan. Ayrıca bu işler erkek işi değil. Kampta e, tamamen eşitlik olduğu için Samet de yemek yapabilir. Ben de gerekirse çadır kurar, masa toplarım yani arkadaşlar. <laughs> O yüzden bunu kadınların da yapması gerektiğini düşünenlerdenim. Hani kurulum ve yıkım işlerini erkeklere yıkmamak gerekiyor. Nasıl yemek işlerini kadınlar yapmamalıysa sadece. Sonra Kuzeyciğim gel boruyu çıkartalım anneciğim. Çıkart boruyu. Gel. Çıkart anneciğim. Hoppa. Bir de burayı da çıkart. Çıkart anneciğim burayı. Kaldır kaldır. Aferin, tutar mısın bunu? Teşekkür ederim. Ben bunu çıkartayım. Bunu da tut anneciğim. Aferin. Şöyle. Ne kırmayayım. Bir saniye.
Şuraları alta doğru çek. Bak ter, tam tersi tut. Kendine doğru çevir.
Böyle mi?
Yok yok, çevir kendine doğru. Alt alt ayak sana gelsin. Ayak.
Şöyle.
Heh, kendine doğru çek o altları.
Hı, tamam anladım. Şuradaki lastikleri kendinize doğru çekerseniz,
Plastik.
yani plastik, lastik evet. Şöyle kendinize doğru çektiğinizde kapanmış olacak. Şu ortadaki boşluğa gördüğünüz üzere. Kuzeyciğim, Kuzeyciğim şu boşluklara demirleri koyar mısın? Gel. Koy anneciğim buraya. Gel. Şunun içine koyalım mı anneciğim? Ya ben bunu açayım. Gel tut bunu. Tut. Tut ucundan. Buradan ucundan tut anneciğim. Hı. Tut anneciğim. Şuradan tut. Hı. Sok içine anneciğim. Aferin benim oğluma. Gel böyle yapalım. Bunu da koyalım mı aşkım? Bunu da koyalım mı? Hı.
Kuzey yanıma gelir misin?
Hadi anneye git oğlum.
Evet, bitti. Çak. Çak. Bravo bize. İşte bu kadar. Çok merak ettiğiniz kamp masamız A yüz bir'den ve sadece altmış dokuz doksan T L. Gidin siz de alın, kampınıza rahatlık gelsin. Oh aşkım kırdım. <laughs> Aşkım niye kırıldı bu?
Neyi kırdın?
Şurasını kırdım aşkım.
Dur netleyemedim.
Kuzey kırdım.
Hiç de sağlam değilmiş değil mi?
Sağlam değilmiş. O kadar kullandık, sağlam çıkmadı. Neden böyle oldu? Daha önce ben bunu açtım ve kullandım ve yaptım. Bu işte bir terslik var. Bu bölümümüzün sonuna geldiğimize göre Kuzeyin Yolcuları kanalımıza. De ki Kuzeyciğim gelin de gel gel de. Gel gel de. Gel. Gelin. Kuzeyin Yolcularına abone olmayı unutmayın ve videolarımızı beğenin, haberdar olun. Şimdilik hoşça kalın. Bir başka bölümde görüşmek dileğiyle.